Kayıt bir üç seksen doksan yüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere eski TikTok videolarımı izliyoruz. Eskiden çok fazla kötü yorum aldığım videolarım vardı. Evet, farkındayım. Peki size robot dansı desem aklınızda belki bir şeyler oluşabilir. <laughs> O videolarımı da sizinle şimdi birlikte izleyeceğiz. Kaç tane koyduğumu izleyip hep birlikte görelim. Ama bu videoya geçmeden önce utancımı şimdiden size söylemek isterim. Çünkü eskilerden gerçekten çok kötü videolarım var ve ben bunları kaldırabileceğimi düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum dermişim. Yani eski eskide kalmıştır, yapacak bir şey yok. Ama ayrıca bu bir eleştiri videosu da olacağı için kendimi eleştireceğim. O zaman hemen videoya geçmek istiyorum ama videoya geçmeden önce destek olmak için videoyu beğenir, videoyu yorum atar, abone olur. Ayrıca bildirimleri de açarsan beni çok mutlu edersin. Ve Instagram hesabımda hemen ismim şuralarda bir yerlerde çıkıyor. Altta açıklamalar kısmında da hesabımın linki zaten vardır. Hazır mıyız? Tabii ki hazırız çünkü bunu sizinle beraber atlatacağım. Göz kanamalarınız falan olursa çok şimdiden özür diliyorum. Hemen telefonumu almaya gidiyorum. Şu şapkayı da taktım arkadaşlar. Bunun artık adı cringe buldum şapkası. Eğer videoyu cringe bulursa hemen şöyle şu, şu kulağımı size kaldıracağım. Siz de buradan anlamış olacaksınız. Sonra da yorumlamaya geçeceğiz videoyu. İlk videomu açıyorum. Sıksam mı bilemedim çünkü bu video yeni bir video. Burada zaten dans edememişim bence. Hareketlere uydurmaya çalışmışım ama şöyle bir şey var ki o ayakkabılardan dolayı şu kulağa ve şu kulağa da, çünkü ayakkabılar gerçekten çok kötü duruyor. Topuklu giydim. O tişörtle çorapların altına Alanya'daydık ve başka ayakkabım yoktu yanımda. Sonra bu kıyafetleri giymek istedim ki neden olmasın dedim, salla dedim. O arada video çekmişim. Yani bunun için ama cringe bence, yani böyle ayakkabı giyilme. Hareketlerim pek bilmiyorum. Siz yorumlayabilirsiniz.
Radyoda neşet altında Mercedes, bedenim beden değil yürüyen bir ceset. Ben ben değilim bu.
Bu videonun hikayesini anlatmak istiyorum. Bence komik, güzel bir video. Biz arkadaşlarımla Uludağ'a çıkmıştık. Sonrasında ben o karların aslında donmuş olduğunu fark edemedim o soğukta. Fotoğraf ve video çekmek uğruna, aslında onların beni çekmesi uğruna orada donmuştuk gerçekten. Ve hemen işimizi bitirip, yani benim işimi bitirip içeri girmek istiyorduk. O karların donduğunu fark edemedim. Vurdum. O bağırış nasıl bir bağırıştır? Yani ah diye bağırmışım. Böyle bir hayvan canavar çıkmış içimden. Elim nasıl acıdıysa artık. Elim o kadar acıdı ki. Böyle bir video bu da. Bence cringe değil. Aslında komik, güzel bir video. Bence bana kalırsa. Sizi bilmiyorum artık. Üçüncü videomuza geçiyoruz.
लकीरें जब छूटे हाथों से यूं बेवजह।
Evet, videomuz bitti. <laughs> Bu video benim en sevdiğim videolarım arasında olabilir. O yüzden buna da kesinlikle bir kulak asla kalkmıyor. Ben bunu asla cringe bulmuyorum. Bence çok güzel bir video. Gelinlik giymişsin deyip cringe bulanlar olabilir. Size saygım var ama o gelinliği modellik için giymiştim. TikTok'taki herkes evleniyorum falan sandı gerçekten. Yazıyorlar işte damat kim bilmem ne, etiketliyorlar falan birilerini. Ama asla kimseyle alakası yoktu. Sadece oranın modelliğini yapmak için giymiştim. Daha cringe olanlara gelmedik arkadaşlar. Böyle gözümüz az az alışsın diye güzel videolarımdan koymuşum başa, onu fark ettim. <laughs>
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama, şiddetle karşısınız ama.
Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim.
Bunu ciddi ciddi iki yıl önce ezberlemiştim. Bence bu video da güzel bir video. Evet, başlarda cringe videolar yok. Şu an onu fark ettim. Mimiklerimi falan bence güzel yapmışım. Ayarlamışım yani. Kaşlarım yine yerinde asla durmuyor ama olsun da yapacak bir şey yok. Yaklaşık iki üç yıl önce ezberlemiştim. Sonra TikTok'ta önüme çıktı, biri çekmiş. Hatırlamışken hemen çekeyim demiştim. Ben sesimle yapacağım. bir, iki, üç. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukları her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama şiddetle karşısınız ama fark ettiniz mi? Şey yapıyorum ya, karşısınız, karşısınız, karşısınız oluyor. <laughs> Evet, diğer videomuz geçelim.
Elif, uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Ne?
<laughs> Bu videodaki mimiklerim gerçekten çok garip. Mimiklerim yüzünden kaldırıyorum. Bir artı daha buradan. Bu video inanılmaz bir şekilde çok izlenmişti. Öylesine hemen dışarı çıkacaktım. Öylesine çekmiştim bu sesi görüp. Ama mimiklerimi öyle garip yapıyorum ki bazen insanlar bu ne deyip izliyor veya bazılarının gerçekten hoşuna gidiyor video. Çok izlenmesine ben anlam verememiştim. Saniye ve dakika halinde en beğendiğiniz ve en beğenmediğiniz, cringe bulduğunuz videoyu yazabilirsiniz diyorum ve o zaman diğer videoma geçiyorum. Evet, bakalım bizi hangi video bekliyormuş. <laughs> Çok çok çok. O zaman diyorsunuz ki o zaman püh, o zaman bu videoyu niçin attın sen bu videoyu diyorsunuz.
Ee, bunu demekte haklısınız diyebilirsiniz ama bu videoyu aslında zaten cringe olması için çekmiştim. Robot diyorlardı ya bana eskiden. Böyle böyle hareketler yapıyorum. Diyorum ki alın size robot. Sonrasında da sonunda zaten baklava dediği yerde çikolata diyorum. Gördüyseniz buradan anlaşılması lazım bu videonun dalga amaçlı olduğunu. Ama yine de baştaki hareketlerim için ben bunları birçok kez böyle yapmayı tercih ettim. Büyük ihtimal yorumlara siz de en cringe bulduğunuz videolardan birini bunu yazabilirsiniz. Ama daha bomba videolara gelmedik.
Affet bu gece ölmek istedim.
İşte geldik.
Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Şu zamanlar bir gözünüzde canlandı şimdi. Doğruyu söyleyin bana. <laughs> Evet, canlandı. Ben bu zamanlarımı çok özlediğimi fark ettim. Çevirme hareketlerime bittim düştüm <laughs> dermişim. Bu videoları hangi kafayla çekiyordum bilmiyorum ama bu kötünün en iyisi eski videolarımdan. Yani hani hangi kafayla çekiyormuşum? Yani o zamana geri dönsem nasıl yapabiliyorum? Onu sorardım ilk önce galiba. Bir dakika, şunu yapmayı unuttuk. Bir diğer videomuza geçelim o zaman. Çekme, çek, çek. Bakışlarım gerçekten çok korkunç değil mi? Birazcık geri sardırıp izlerseniz siz de fark edeceksiniz bunu. Böyle o tarzda bakmışım. İlk söylemek istediğim şey, eski odamı özledim ve Bursa'yı özledim. O zaman diyorsunuz ki geri git. Ama gidemem. Yani o eski videolarımda olan bakışım hep aynı böyle. Yani bir mimik donukluğu mu, bir garip bir şey var. Onu çözemiyorum asla. Aslında TikTok'ta dört yıldır kullanıyorum ben ya. Belki alışamadığım içindir diyeceğim de TikTok dört yıldır kullanıyorum yani ben. Kendine gel. Lütfen. Niye böylesin? Ne <laughs> yapıyorsun? Ha? Yine göz çevirme hareketlerim. Tabii ki tabii ki. Videolara bayağı linç geliyordu. <laughs> Bayağı linç yiyordum yani. Ne yalan söyleyeyim. Diğer videomuza geçelim diyorum o zaman.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el uzat ki solmasın aşk.
Hareketlere gelin yalnız. Hareketleri gördünüz mü? Lütfen biri bana yardım etsin. Dediğim gibi o korkunç bakış var. Bu videomu hatırlarsanız ilk patlayan videolarımdan biriydi bu videom benim. İlk bununla tanımışsınızdır belki çoğunuz. Bilemiyorum artık. Bu videolardan biriyle illa beni tanıyanlar vardır aramızda. Onu da ben seni şu video ile tanıdım diye yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Gerçekten bakın yorumsuzum ya. Hareketleri nasıl yaptığımı çözemiyorum. Gerçekten çözemiyorum. Son bir videomuz kaldı. Bunu da Cringe bir şey yoktu. Son videomuzda cringe bir şey yoktu arkadaşlar. O zamanlarda böyle gerçekten çok video çekiyordum. Böyle yirmi otuz tane depoluyordum. üç dört günde bir video çekip. Da akşama doğru olan artık video çekimlerimi bitirmişim. TikTok çekmeyi bitirmişim ama o da son videolarımdan biri falan. Artık bıkmışım böyle kaç saattir video çektiysem. Bu arada ben çok uğraşıyordum. Galiba bu hareketleri yapmak için çok uğraşıyordum, evet. Ortada ne bir geçiş var, ne bir efekt var, ne bir şey var. Sadece şarkıyı dümdüz söylüyorum ama yedi sekiz saat uğraştığımı bilirim gerçekten. Yemin ederim uğraşıyordum yani. Artık nasıl bıktıysam en sona böyle artık bitti şarkı oh deyip kamerayı almaya saldırıyorum. <laughs> O zamanlarım aklıma geldi, o yüzden birazcık. Arkadaşlar videolarımız bu kadardı. Birlikte izledik, eğlendik, güldük bence. Ben de uzun süredir izlemiyordum eski videolarımı. Hem benim için de iyi oldu. Birazcık eski zamanlarımı hatırlamış oldum. Çünkü ben eski videolarımı izledikçe o günlerim aklıma geldi. Emek verdiğim zamanlar, o videoların altına gelen güzel yorumlarınız veya kötü yorumlar. Bunlar da aklıma geldi. İyi ki beni şu zamana kadar desteklediniz ve ben de buradayım. Siz de yanımdasınız. Bunu hissediyorum ve bu duygu gerçekten çok güzel. İyi ki varsınız. Siz beni bırakmadığınız sürece ben sizin her zaman ama her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Videoyu hemen kapatmadan önce kısacık bir söylemek istiyorum. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, yorum atar. Videoyu beğenirsen gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca Instagram hesabım hemen şuralarda bir yerlerde çıkıyor ve altta açıklamalar kısmında da vardır. Hepinizi gerçekten çok ama çok öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Öpüldünüz. Bay bay. Bay bay. <laughs>